Evet, iki bin on bir yılı ödenmeyen e, hububat desteklemeleri için geçen hafta icmalları imzaladık, Ankara'ya gönderdik. E, bugün görüştüğümüz, aldığımız bilgilere göre en kötü ihtimal ay sonuna kadar bu e, paralar çiftçilerimizin hesabına aktarılacaktır. E, ikinci bir konuyu çiftçilerime duyurmak istiyordum. Özellikle e, pamuk spotajı ile ilgili e, bazı çırçır fabrikaları çiftçilerimizden dört nokta iki diye arıyorlar. O e, çırçırcı arkadaşlarımı uyarmak istiyorum. E, normalde iki nokta ikidir. E, bir de Bağkur'dur. O Bağkur e, çiftçinin Bağkur e, prim borcu varsa onu Bağkur'a yatırıp o dekontu çiftçinin eline vermesi lazım. Özellikle bu e, çırçır fabrikacılarımız çiftçilerimize yanlışlık yapmasınlar. E, toplam üç nokta ikidir. Yüzde biri Bağkur'a çiftçinin hesabına yatırılması lazım. E, geri kalan e, şu anda bazı e, ticarlar olsun, bazı fabrikalar olsun dört nokta iki alıyorlar. Bu büyük bir yanlışlıktır. Çiftçilere bu yanlışlığı yapmasınlar. Kendilerini uyarıyorum. Merhaba. Şeyh, merhaba.
Merhaba.
Nereye?
Tabii ama küçük ya, Amerika mesut.